İki sefer tek tesadüf ettik.
Bodrum Kaymakamı Doktor Gödek Merdan ve bazı belediye başkanları, Bodrum Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Mustafa Er'e bir taziye ziyaretinde bulundu.
Yakıyor çakma.
Babası dokuz ölmedi mi?
Evet.
Çocuğu ölmüş, bir buçuk yaşında.
Açtım kapıyı.
Bodrum protokolünün önde gelen üyeleri geçtiğimiz hafta Bodrum'da vefat eden ve memleketi Kayseri'de toprağa verilen yetmiş sekiz yaşındaki Hacı Ahmet Er'in vefatı dolayısıyla BUSİAD Başkanı İş Adamı Mustafa Er'i Yalıkavak'taki evinde ziyaret ederek başsağlığı dileklerini iletti.
انفطرت وإذا الكواكب انتثرت.
Ziyarete Bodrum Kaymakamı Mehmet Gödek Merdan, Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun, Turgut Reis Belediye Başkanı Mehmet Dinçberk, Bitez Belediye Başkanı İbrahim Çömez, Gümüşlük Belediye Başkanı Mehmet Tire, Yalıkavak Belediye Başkan Vekili Nevcihan Özcan ve Bodrum Müftüsü Emin Arık katıldı.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا.